Herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun süredir yaklaşık 10 gündür yoğun yağış altındaydık. Daha bunun birkaç defası dolu şeklinde oldu. Tabi bunların bize vermiş olduğu zararlar oldu. Bunlara bakın, fasulyelerde daha bariz görebilirsiniz. Yapraklarda dolu zararlanmalar, yırtılmalar artı yırtılmayan yerlerde izler ve dolayısıyla da kararan, çürümeye yüz tutan, mantari hastalıklar başlayan yapraklar. Ki bakın alt yapraklarda neredeyse tamamen toprağın altında, toprak içinde kalanlar var. Ama bize umut veren gelişmelerden bir tanesi de üst yapraklarda, üst kısımlarda öyle bir sıkıntı yok. Ve bu şekilde devam etmesini de sağlamak bizim elimizde. Bu da bizim için artı. Yağışın yine bize zararlarından bir tanesi de bahçemizde yabancı otumuz yoktu. Bakın her yer yabani ot. Ayrıca bunlarla mücadele edeceğiz. Yine yağışın zararlarından bir tanesi, bakın fidelerimizin tepelerinde kırılmalar meydana gelmişti. Özellikle de biberlerde. Biberler kendilerini yeni yeni topluyorlar. Ortaya çıkan sebzelerimizde bakın yaralanmalar, izler. Bunun gibi zararları bu yağışlarda gördük. Olsun, bunlar telafi edilebilir. Bundan başka bize zararı da oldu. Toprakta neredeyse hiçbir şey kalmadı. Şimdi toprak pH'ımızı ve verimliliğini ölçtüğümde aldığım sonuçlar bize ne kadar zarar olduğunu bir kez daha gösterecek. Bakalım şöyle bir yer. Bakın yer yer hala daha ıslaklıklar var. Gerçekten çok fazla yağış aldık bu yıl. Üstelik de beklenmeyen dönemde. İşin kötü tarafı da o. Bakalım şimdi elimizde biliyorsunuz her zamanki ölçü aletimiz. Öncelikle toprağımızın pH'ında değişiklik var mı onu ölçelim. Daha önce biliyorsunuz 7'nin altındaydı pH'ımız. Biraz bekleyelim.
Bakın şu anda 7'nin biraz üstünde. 7.2, 7.3 civarında pH. Verimliliğine bakalım. Verimlilikte daha önceki ölçümlerimizde bakın şuradan şöyle şu çöple göstereyim. Şuradaydı yani. Gayet verimliydi. İdealin hemen hemen zirvesindeydi. Bakalım şimdi ne durumdayız. Şu alt skala verimlilik skalası. Üst skalada pH'te. Bakın idealin hemen altındayız. Yani minimum ideal. Bakın şuradan buraya inmiş. Bu da yağmurun etkisiyle. Yağmur tabiri caizse toprağımızda ne var ne yok hepsini sildi süpürdü. Gübreler biliyorsunuz tuz bileşikleri. Yağmurda saf su olduğu için alıp götürüyor. Bunu da telafi edeceğiz. Yalnız bunu yapmadan önce yapmamız gereken bu fungusitlerle, mantari hastalıklarla yani ve akarlarla mücadele etmek olacak. Eğer bunu yapmazsak gübre verecek bitki de bulamayız. Onun için önceliğimiz ilaçlamaya yönelik olacak. Biliyorsunuz ben suda ıslanan kükürt kullanıyorum. Onu bugün uygulayacağım. Şu anda vaktim de dar. Onu da uygularken sizinle paylaşmak isterdim ama şu anda öyle bir imkanım yok. Daha önceki videolarıma baktığınızda zaten nasıl yaptığımı, nasıl uyguladığımı oradan görebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Umarım tekrar görüşürüz. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler. Emeğiniz bereketli olsun. Hoşça kalın efendim.